Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hercai dizisiyle ünlenen Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Yakışıklı aktörümüz, başarılı oyuncumuz dizilerin başrolüne çekilerek hayranlarının kalbinde taht kurmayı başardı. Seyircileri tarafından izlenilen ve takip edilen oyuncumuz hep önde giden, hep başarılar elde ederek oyunculuğuna devam ediyor. Hercai'nin ardından Kaderimin Oyunu dizisiyle ekranlara geri dönen, hayranlarının karşısına çıkan Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.